Yani şöyle şimdi şu ifade, biz olmasak mesela CHP ne kadar oy alabilir Cumhur İttifakı'ndan cümlenizin rakip tarafından değil Sayın Öztürk tarafından.
Evet. Evet.
Şöyle bir ifade var.
Biz olmasaydık şu olur bu olur. Herkes bu edebiyatı yapabilir. Biz olmasaydık şöyle olurdu, biz olmasaydık böyle olurdu. Bunların şeye yani kıymet harbiyesi yoktur aslında bu lafların.
Burada HDP'ye mahkumiyette siz de bu mahkumiyetin içinde olmayacak mısınız Millet İttifakı olarak?
Olmayacağız. Milletimiz müşterek olsun.
Bu şuna bağlı. Biz böyle devam edeceğiz. Böyle bir irade beyanı olsa. Biz yolumuza işte HDP ile devam edeceğiz. Böyle bir irade beyanı olursa biz bu beyanın hilafına davranarak şöyle deriz. Biz burada yokuz.
Bize aracı gönderen, işte şurada kiminle çalışalım, nasıl çalışalım, şunu nasıl yapalım diye fikrimizi merak eden bir siyasal parti bugün bize koordinat biçemez. İYİ Parti'yi kastediyorum.